Armağan Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, sizleri gördüm daha iyi oldum. Siz nasılsınız?
Bize bir duyum geldi.
Ne gibi bir duyum?
Dediler ki Armağan Bey dediler renklerin insanıymış.
Renkler bizim işimiz.
Dediler ki gayrimenkulde ben her şeyi renklerle adlandırabiliyorum dediler.
Müthiş.
Onun için sizin için bir ne yaptık?
Çarpı
Çarkıfelekimsi bir şey yaptık. Ama burada önemli olan nedir? Renkler.
Parmaktan sonra.
Evet. İsterseniz bir deneyelim.
Deneyelim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ben mi çevireyim, siz mi çevirsiniz?
İlk ben çevireyim.
Tamam.
Adettendir ilk önce konuk çevirir. Evet.
Heyecanla bekliyoruz Armağan Bey.
İnşallah iflas gelmez.
Evet, pembe. Acaba ben şüphelendim şu anda.
Pembe müthiş ya. Pembe güzeldir. Pembe mutluluğun rengidir. Yani çok turuncuydu.
Armağan Bey bize yanlış mı söylediler? Siz dediler ki <laughs> renkler dediler, pembe dediler.
Ben üniversitede almıştım.
Evet.
Renklerin gücü dersi almıştım. Her rengin bir anlamı var vesaire vesaire.
Şimdi size net olarak sorayım ben. Pembe rengiyle gayrimenkul sektöründe ne denir pembe?
İşte böyle narin, kırılgan mülk sahiplerinin rengi bence.
Doğru, güzel. O zaman bir de ben çevireyim.
Bir de siz çevirin.
Bir de onu deneyelim bakalım ne olacak. Evet, mavi.
Mavi.
Evet Armağan Bey, biliyorsun renklerin insanı sizsiniz.
Mavi de burada açlığı sembolize eder. Yani paraya açlık, maddiyata açlık olabilir. Ya da böyle bir hırs, kişisel tatminliğe açlık.
Daha çok böyle gökyüzü, denizler, yani deniz kenarında bir portföy gibi geldi bana ama.
Ama mülk sahipleriyle ilişkilendiriyoruz ya.
Mülk sahipleri.
Mülk sahibiyle ilişkilendiriyoruz. Portföyle ilişkilendirmiyoruz bunları.
He, yani mülk sahiplerinin karakterleriyle alakalı renkleri yapıyoruz.
Aynen öyle. Çünkü mülk sahibinin tavrı benim için satışa giden yol önemli.
Oradaki müzakereler tekniklerinde en önemli şeylerden birisi yani.
Tabii, o önemli. O yüzden mavi burada bir açlığı sembolize edeceği için mülk sahibi neye aç?
Neye aç olabilir?
Kişisel tatminliğe mi aç? Paraya mı aç? Neye aç?
Farklı bir açıdan baktınız. O zaman bir daha deneyelim.
Bir daha deneyelim.
Bir daha deneyelim. Bakalım ne olacak? Bu sefer ne olacak? Bakalım.
Ne?
Bakalım iflas. Yok, o değil. Açık mavi.
Açık mavi.
O da değişiyor mu sizin için tonlar ya?
Onlar çok değişmez. Tonlar da bu sefer o karakterde az önce bahsettiğim şey derecesiyle.
Baskınlık mı? Yani baskınlık derecesiyle alakalı.
Çok koyuysan işte açlığı daha fazla. İşte az, daha açık bir mavisi daha az.
Biz hep şeye bakıyoruz burada. Mülk sahiplerinin ağırlığına baktık. Hiç alıcı yönünden bakmadık ama. Alıcıların da bir talepleri olabilir. Renklerle uyumu olamaz mı?
Ben her zaman şunu düşünmüşümdür. Alıcı ne olursa olsun satıcı satmazsa o satılmıyor.
Anladım.
Yani ben her zaman satıcının psikolojisiyle oynamak taraftarıyım o yüzden.
Alıcılarla çalışmıyor musunuz Armağan Bey?
Alıcı çalışma prensip.
Neden?
Yok, alıcı yorar. Alıcı size bir yer söyler, şuraya bakalım, buraya bakalım. Sonra akşam bir telefonda bir yer görür, gider kapora verir alır.
Neden yapıyorlar bunu Armağan Bey?
O serbestlik, sözleşmesi yok, şey yok.
Alıcılarla ilgili sözleşmelerimiz var bizim aslında ama kullanılmıyor değil mi?
Alıcı sözleşmesi var da Türkiye'de çok.
Türkiye'de o şey oturmadı galiba.
%2, %3, %5 değildir.
Yani burada çok memnun değil gibisini gördüm.
Yok, ben alıcı yani çalışmadım, çalışmayınca zaten rahatladım.
O zaman ne yapıyoruz? Kendi portföylerimizi alıyoruz, bunu pazarlıyoruz.
Bence önemli olan o. Vitrin ne kadar bolsa, genişse.
Ona göre de pazarlayabiliyoruz.
Evet.
O yüzden de ne yapıyoruz? Her zaman dediğiniz gibi renklerle insanları hemen renklere bir daha döndük.
Renklerle. O zaman renklerle
Haydi bakalım ne oluyor? Hop. Evet sarı.
İşte sarı hiç sevmem.
Nasıl bir mülk sahibi sarı?
Hiç sevmem sarı. Sarı inatçı olur. Sarı net inatçı olur.
İnatçı, yani müzakerede ikna edemiyorum diyorsun.
İkna edemezsiniz. Ne yaparsanız yapın ikna edemez. Dediğin dedikleri oldu, olduktur. O onu ikna edemez.
Piyasa değeri neyse onu mu satmanız gerekiyor?
Zaten bütün mülkler piyasa değerindeyse satılır. Onun dışında satılmaz.
O ayrı. Hayır. Mesela gittiniz ilan çıkardınız 10 milyonluk bir mülk. Tabii ki bunun %10, %5 bir arada müzakerede ister insandır.
Onu da geçtim. Hadi bu parayı ayarladık. Bu tür insanlarda şöyle de bir sıkıntı var. Tapu günü örnek veriyorum. Salı günü yaptınız. Ben salı istemiyorum der. Çarşamba olsun der. Yani illa ki bir sıkıntı çıkartır.
İlla problem var.
İlla ki.
O zaman hemen kafamıza sarıyı gördüğümüz zaman ne geliyor? Sıkıntılı bir mülk sahibi var.
Sarı her zaman sıkıntı. Çünkü neden? Anlaşırsınız TL olarak gelirler ki ya ben burayı dolar Papua Yeni Gine parası istiyorum der.
Bugün dolar.
Hani
Hiç oldu mu hiç? Papua Yeni Ginesi işte.
yok ama bir tane müşterim çok acayipti. Göktürk'te evin mülkünü domates fiyatına göre belirliyordu.
Müthiş.
Ben ama çok büyük saygı duydum.
Yani salatalık değildi ama domates değil mi?
Net domates. Çünkü adam şey diyordu, hani domatesde pazar işte şu kadar para, benim evim şu kadar ton domates eder.
Anladım.
Pazara gidiyordu her salı. Bu gerçek bir hikaye.
Armağan Bey biz yani bu herhalde kendi mesleğinden kaynaklı bir şey.
Domatesin fiyatına göre güncelliyordu.
Mesela kuyumcu altından yapar.
Yok hiç alakası yok. Ben ekonomiye göre bakarım diyordu. Ekonomiyi de bence domates belirliyor demişti.
Anladım. Limon değil ama bak domates. O çok hassas noktası.
Domates. Çünkü şey diyordum, hani önermeleri çok mantıklı gelebilir birçok kişiye. Domates işte burada zaten İstanbul'da yetişmiyor, dışarıda yetişiyor. Oradan buraya geldi, nakliyesi, osu busu. İşte benzin fiyatı buna dahil, o dahil, bu dahil, her şey dahil ediliyor.
Enteresan. Şey soracağım bir de böyle biraz evvel anlattığınız gibi domates örneği gibi. Bu örnekten anladığımız üzerine ne anladık o zaman? Domatese mi endekslememiz lazım gayrimenkulü?
İşte o kişiden kişiye göre değişir. Ben domates hiç aklıma gelmez.
Evet.
Belki işte
Yaşadığınız başka böyle bir komik bir anınız var mı?
hazır.
Tapuda.
Tapuda şöyle, biz bir anlaştık mülk sahibiyle, alıcıyla. İşte para gelecek falan. İşte tapuya gittik. Adam tapuya altın getirmiş. Benim arkadaşımın hikayesi.
Külçe aldık.
Gram altın.
Gram altın. Evet, evet.
Ve memleketten kalkıp geliyor. Ya çil çil altın. Ya diyoruz, demişler ki biz bunu nasıl hesaplayacağız?
Nasıl hesaplayacağız? Onun gramajı nedir? Nedir değildir?
Ya ben diyor tam getirdim. Gideriz diyor satıştan sonra kuyumcuya. Ya çıkar bir şey çıkar.
Kapalı çarşıya gideriz, orada bakarız diyor.
Ya tek tek altın, iki çanta altın getirmiş amca.
Sonra
Yani işte önce para sayıldı, altınlar sayılmış falan filan. <laughs> Ondan sonra işlem olmuş.
Oldu mu işte?
Olmuş olmuş da bir gün sürmüş tabii.
Anladım.
Yoksa o kadar çiğ altın hepsi çeyrek gram bilmem ne ayıklamışlar.
O zaman şunu anlıyorum ben. Gayrimenkul danışmanı aynı zamanda piyasayı da çok iyi bilmesi lazım. Doları, euroyu, altını, domatesi özellikle.
Domates, daire tanıdık olması lazım.
Yani bunlar önemli galiba, değil mi? Evet.
Ama işte değişik değişik insan var artık. Bu sizin şeyi yönetmenizle, işlemi yönetmenizle alakalı.
Bu sektöre yeni giren gayrimenkul danışmanlarına ne tavsiye edersiniz?
Fizbo, Fizbo, Fizbo. Başka bir şey yok.
Fizbo'da telefondayken acaba renkleri kendiniz bulabiliyor musunuz?
İşte
Ses tonunda, konuşmasında anlayabiliyor musunuz?
yeni başlayan yapamaz.
Şimdi diyor, şu an.
Ama bin aramadan
Hı.
sonra ister istemez çıkarırsınız.
Bunun hakkı 1000 lira mıdır?
1000 arama.
Günlük o zaman yani 365 gün olduğu için pazar günlerini sayalım saymayalım mı?
Hiç önemli değil. Zaten günde 30 arama yapmıyorsanız Fizbo yapmıyorsunuz anlamına gelir. Benim istatistiğim olur. Yani çıkacak kitabımda bunların hepsine değiniyoruz.
O zaman Fizbo'yu mu değiniyorsun? Biz sizinle dijital fotoğrafçılık üzerine de bir kitabımız var diye biliyorum.
O gelecek inşallah.
Söylemeyelim.
O yarın ya da bir yarın o sürpriz.
O sürpriz mi? Sürpriz mi?
O yeni nesil emlakçılık üzerine.
Anladım.
Yani dijital medyayı nasıl kullanırız başlığı üzerinde.
Evet.
Önemli olan dijital pazarlama.
Dijital pazarlama üzerine. Evet.
Dijital pazarlama değil aslında. Emlakçılığı dijitale nasıl aktarırız?
Zaten şu anda tam da olması gereken o diye düşünüyorum.
Evet. Yani o yüzden yeni başlayacaklar kesinlikle Fizbo, Fizbo, başka bir şey.
Fizbo, Fizbo. Yapay zeka hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yapay zeka nasıl kullandığınıza bağlı, nerede kullandığınıza bağlı.
Mesela çok görüyorum şimdi bazı programlar var. Onlar da yapay zeka yardımıyla bir işte 0-3 ay, 3-6, 9-12 gibi aylar aralığında bir fiyatlandırma yapıyorlar. Sence bu sağlıklı mı?
İşte o verileri nereden aldığı önemli. Tapudan alıyorsa yanlış. Ve piyasadan alıyorsa o da yanlış.
Genelde nereden ben görüyorum? Sahibinden güncel ev alıyor.
İşte o da yanlış.
Evet.
Ben şimdi 2+1 bir dairemi piyasada ortalaması 5 milyon edecek bir daireyi 10 milyon orada koymamın bir engeli var mı?
Yok.
E şimdi o veri oradan da veri alacak.
Bazı yerlerde özellikle arsalarda, arazilerde zaten tek tek oluyor. Tek onu çekiyor zaten oluyor.
Tapuya gittim baktım ama mülkün değeri 10 milyon ama tapuda satış değeri 1 milyon görünmüyor. Shop'ta değerimi aşağı çekecek.
Yani bence de yeni gayrimenkul danışmanlarının bu değerlemeyi öğrenmesi çok önemli gibi görüyorum.
İşte o yüzden değerleme eğitimi almaları lazım. Gittikleri mülkleri hem arsa payını hem de dairenin genel mülkünü net ve brüt metrekarelerini hesaplamaları lazım.
Net ve brüt metrekare farkını biliyor musunuz? Siz biliyorsunuzdur da yardımcı olun diye söylüyorum.
Şimdi onu anlatmak çok şey olur ama net metrekare işte mülkün süpürülebilir alan, kullandığım net alan net metrekaresi. Brüt metrekaresi de diğer ortak alanlar da dahil buna. Asansör boşluğu, balkon, işte duvarlar arasındaki boşluklar, onun dışında site ise burası
Sitelerde çok daha fazla çıkıyor brüt net farkı.
tabii otopark alanı dahil ediyorlar brüte.
Hani bunun için brüt metrekare ve net metrekare fark ediyor. Ama hesaplarken ben klasik birkaç yöntem kullanıyorum. Onu bahsedeyim mi?
Tabii ki.
Yok, bahsetmeyeyim.
Bence kitapta mı?
Yok, kitapta bunu değinemez. Alakası var. Neyse
Ama bu kadar tüyoları da verme. Bu kadar tüyoları verme.
hadi anlatalım. Örnek veriyorum, blok nizam bir binada değerlemeye gittim. 70 metrekare net kullanım alanı çıktı.
Hı hı.
Şimdi bunu brütünü çıkarmam lazım.
Evet, nasıl yapacağız?
Kömürlüğü, mömürlüğü vesairesi olmadığını düşünürsem ben standart 1.15 ile çarpıyorum.
He. Bir matematik yapıyorsunuz orada.
Evet. Orada standart bir matematik 1.15 ile çarparım ve blok nizamda, yani bitişik nizamdaki bu dairenin brüt metrekaresini kabataslak çıkarmış olurum.
1.15'te çarpı. Evet.
Ama site ise bu değişiyor işte.
Sitelerde çok değişiyor.
1.30'la 1.40'larla çarpılıyor.
Evet. Evet, sitede çok değişiyor orada.
Yani 120 metrekare brüt satılan bir dairenin metrekaresi 65-70 olabiliyor.
Olabiliyor. Onlar da çok fark ediyor.
Çünkü dediğim gibi otopark alanı var.
Burada terasları ya da balkonları sayıyor muyuz?
Ben genelde balkonları net metrekareye dahil etmem. Çünkü onlar sürekli kullanım alanı değil. Ama işte dahil etseniz bile zaten 2 metrekare falan fark etmez.
Fark ediyor ya.
Yani 2 metrekare.
O zaman en son şununla bitirelim. 2025 yılının bir rengi olsun. O rengi de siz kendinizi belirleyin. Sonra da hayalinizi söyleyin. 2025'te beklentinizi.
25'in beklenti, aslında çok bir beklentim yok çünkü gayrimenkul konusunda iyi gideceğini düşünüyorum. Burada kırmızı yok ama ben kırmızı,
Yok, kendinizin olabilir. Kendinizin.
benim renk olarak bir söylüyorum.
Renk olarak söylüyorum.
Bence kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. Ateşin rengi.
Yanacağız.
Yanacağız diyorsun ya.
Hayır, kesinlikle.
Yakacağız mı, yanacağız mı?
Hem yanacağız hem yakacağız.
Yani ikisi beraber diyorsun.
İkisi beraber.
O zaman çok umutlusunuz bu 2025'ten.
Tabii hani 2024'ten iyi geçecek kesin. Hiç o tartışmasız.
2025'in Haziran sonrası mı diye bekleyelim.
Yok, direkt Ocak'tan sonra.
Hemen diyorsun.
Tabii tabii. Çünkü önümüzde seçim yok, bir şey yok, harp yok, tank yok, hiçbir şey yok.
Faiz oranları
Engel olması. Faiz oranlarının etkilediğini düşünmüyorum ben genel piyasaya şey olarak. Ayrıca faiz oranı ne kadar yüksekse o kadar gayrimenkul almak karlıdır her zaman.
şu anda o zaman kendi herhalde.
Faiz oranı düşerse gayrimenkul fiyatları artar. Talep artacak. Bu sefer satılabilir ev bulunmayacak. Şu an mesela her tarafta satılabilir ev çok. Alıcı yok.
Evet, alıcı yok şu anda.
Ama düzgün bir portföy koyduğunuz zaman direkt alıcı gelip alıyor. Şimdi diğer türlüsünde doğru fiyat her zaman satılır.
Doğru. Doğru fiyatta evler satılıyor o zaman.
Bunun faizle hiçbir alakası yok.
Bir de en son demiştik ama son bir daha yapalım o zaman. Bir gayrimenkul danışmanının ne kadar kiralık satılık portföy olması lazım?
Yani bunun için Tom Ferry de ne diyor? Bir danışman diyor, işte danışman eğitmenlerinden 15 portföy olması lazım.
Armağan ne diyor?
Portföy.
Tom Ferry başka. Şimdi de Armağan söylüyor.
Yani benim arkadaşlarım var 65-70 portföy idare ediyorlar. Bence bunun sınırı yok.
Ama ne kadar çok portföy olursa diyorsunuz, o kadar bir olasılıklar artıyor.
Nerede zorlarsa. Ben her zaman portföy almanın taraftarıyım. Her zaman portföy almanın taraftarıyım.
Ne kadar çok alırsanız o kadar.
O kadar iyi diyorsun.
O kadar iyi.
Yetişebilme, organize edebilme.
İşte organize o belirliyor.
Anladım.
İşte 30, birisi 30 portföyde tıkanır. Kimisinin asistanı vardır, takım arkadaşı vardır. O 45'te tıkanır. Kimisi yeni başlamıştır, 3 portföyde tıkanır.
Bir de şey görüyorum bu kış aylarında gayrimenkul danışmanlarında evden çıkmama durumu. Havalar soğuk soğuk, ne yapacağım? Bu havada ev mi satılır diyorlar. Sizce öyle bunun mevsimsel bir durumu var mı?
Yani ona çok, çok bana denk gelmedi. Ben daha çok yazın olur o. Ama kışın daha çok çalıştıklarını düşünüyordum ben.
İşte insana göre değişiyor.
Yani çünkü ben yazın hep ne zaman hangi arkadaşıma denk gelsem yazın ya tatilde ya çocuğuyla bir yerde ya da kendisini bir yere kapatmış. Ama kışın herkes genelde daha çok işte olur aslında.
Demek ki tembelliğin yazı kışı yok.
Ama karakterle alakalı.
Yani tembellik tembellik de karakterle alakası yok. Doğru. O zaman çok teşekkür ediyoruz Armağan Bey. Yeni kitabınızı imzalı olarak istiyorum sizden.
Daha bir 6 ay var.
6 ay mı? Ama bu kadar uzun vadeli olmaz.
Olmaz yani. Hani hemen o çıkarsa böyle hemen olmaz.
Yani karikatür kitabı değildi değil mi? <laughs> O değildi değil mi?
Biraz süreç alan şeyler bunlar.
Yani bizim orada birikimler, değil mi?
Burada birikimlerimizi aktarıyoruz. <laughs>
O deneyimler hepsi olacak orada.
Tabii tabii. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce diyelim.
O zaman çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben.
O zaman ne yapıyoruz?
Çarkımızı çekiyoruz.
Çarkı.
Bakalım saat çıkacak.
Bakalım ne çıktı?
Yeşil.
Yeşil. İşte bu.
Yeşil güzel.
Güzel.
Yeşil sever.
Doğanın rengi.
Yeşil sever. Yeşil huzur verir.
Huzur verir doğanın rengi. Nasıl olur yeşil renkli ithafen bir mülk sahibi?
Yani yeşil de fena değil ama gönül ister ki turuncu olsun. Turuncu da yok.
Turuncu.
Turuncu huzurun rengidir. Turuncularla çok iyi anlaşırsınız arkadaşlar. Burada yok.
Turuncuyla morla ne olur Armağan?
Evet, turuncuyla çok iyi. Aa, mor kral ya. Mor gibi hitap etmeniz lazım.
Mısır moru gibi diyorsun. Eflatun
Mor işte Mercedes arabanızla gitmeniz lazım. Rolex saatinizle gitmeniz lazım.
lüks, lüksün rengi diyorsun mor yani.
Lüksle gitmeniz lazım mora.
Anladım.
O çok bir şey. Önemli.
O önemli.
Yoksa mesela işte Apple Watch'la gidemezsin adamın yanına ya da kadının yanına.
Ya ama insanları bir de böyle şartlandırmamak lazım yani.
Ama öyle, ne yazık ki piyasa öyle.
Öyle mi?
Tabii. Aynı Mercedes arabayla bir eve gidiyorsunuz. Adam diyor ki altında Mercedes var, bu dolandırıcı.
Evet.
Kimisine gidiyorsunuz, daha diyor bak bu adam çalışkan, para kazanıyor demek ki diyor.
Yani
Aynı Mercedes'in dünyada yarattığı etki başka.
o zaman karakterler de önemli yani.
İşte evet, o yüzden renklere bakıyoruz, müşterimizin rengine, ona göre davranıyoruz.
Karar veriyor.
Ona göre.
İlk baştan beri yani.
Evet.
O zaman çok teşekkürler Armağan Bey. Başka bir zamanda bugün renkleri işledik. Yarın da ne yapacağımı söyleyeyim ben size. Hazır mısınız?
Yarın değil de sonraki programda diyelim.
Sonraki programda. Yarın çıkmayacak mı? Ha, pardon, 6 ay sonra kitap.
Belki ne zaman?
Ama sizin vallahi zamanınız gerçekten <laughs> belli değil diyorsunuz yani.
Program ne zaman çıkacak belli değil. Tabii tabii.
O zaman da mülk sahiplerinin Diyaloglar üzerlerinden şu anda 3-5 tane diyalog vereceğim. Nasıl bir karakter yapısı olduğunu soracağım.
Tamam. Sonraki programda da onu da konuşuruz.
Onu tartışalım. Tamam. Teşekkürler Armağan Bey.
Evet.
Hayatta başarılar diliyorum.
Hepimiz.